Beykoz'da futbol sahalarında nadir görülen bir olay yaşandı. Geçtiğimiz pazar günü Beykoz 1908 ile Maltepespor arasında oynanan müsabakada Maltepespor'un ağlara giden golünü top toplayıcı çocuk kurtardı. O anlar kameralara saniye saniye yansırken golün engellenmesinden dolayı saha içerisinde tansiyon yükseldi. Geçtiğimiz pazar günü Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig 7. Bölge 1. Grupta Beykoz Stadında Beykoz 1908 ile Maltepespor arasında oynanan karşılaşmada yaşanan ilginç olay izleyenleri şaşırttı. Deplasman takımın oyuncusunun kaleye gönderdiği şutun gol olmasına top toplayıcı çocuk engel oldu. Hakem maçı devam ettirince futbolcular arasında gerginlik yaşandı.